Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Değerli kardeşlerim, kıymetin geçmiş Ramazan bayramını tebrik ediyorum. İçinde bulunduğumuz zaman dilimi mübarek cuma, cumanınızı da feyiz dolu olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hayat sevinciyle, hüznüyle, kolaylığıyla, zorluğuyla, inişleriyle, çıkışlarıyla bizim imtihan sahamız. Resulullah aleyhisselatu vesselam Efendimiz buyurmuşlar ki, Meselül mümini kemeseli hameti zer'i yefi'u varaguhu. Müminin misali taze ekine benzer. Mümin taze ekine benzer. Yefi'u varakuhu min haysu etethar rihu. Rüzgar hangi taraftan eserse onu o tarafa yatırır fakat yıkılmaz. Feiza sekenet i'tedelet. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur. Ve kezalikel müminu, işte mümin böyledir. Yükeffe'u bil belai. O bela, musibet, zorluklar karşısında eğilir fakat asla ve kat'a yıkılmaz. Yıkılmayan, Sendelese de istikametinden, davasından, gitmiş olduğu o imtihan yolu, ubudiyet yolu, oradan asla sapmayan, bütün her şey, hayatımızdaki yaşadığımız her şey bunun için. Ne mutlu bu yolda, sırat-ı müstakimde sağlam bir şekilde duranlara. Ne mutlu Allah'ın o yola soktuğu ve o yolda kendi iradesiyle yürüyüşünü, duruşunu bir cemaat halinde, ümmet şuuruyla sürdürenlere. Onun için değerli kardeşlerim, din eğer bu Allah'ın dini ise, dini mübin İslam'sa bir dengedir, bir ölçüdür. Sahabeden üç kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerine gelerek onun ibadet hayatı hakkında sorular sordular. Peygamber Efendimizin ibadet hayatı kendilerine anlatılınca işlerinden biri dedi ki, bundan böyle ben geceleri sabaha kadar her gece ama kıyam edeceğim. İbadetle geçireceğim, hiç uyumayacağım. Bir diğeri dedi ki ben bütün gündüzleri saim, yani oruç tutacağım. Bir diğeri ise dedi ki ben ölene kadar hiçbir şekilde nikahlanmayacağım, evlenmeyeceğim. İşte bunları söyledikleri esnada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çıka geldi ve şöyle diyerek onların bu yaklaşımını, bu ölçüsüzlük, aşırılıklarını onlara fark ettirmek için onların şahsında bütün ümmete şu mesajı verdi. Onun Mübarek dilinden Allah'a yemin ederim ki ben aranızda Allah'tan en çok ittika eden, korkan ve ona en bağlı olanım. Bazen oruç tutar, bazen iftar ederim. Geceleri bazen kıyam eder, ibadet eder. Gecenin bir kısmında ama diğer bir kısmında uyurum. Aynı zamanda nikahlanırım, evlenirim. Her kim femen ragibe an sünneti feleyse minni. Her kim benim sünnetimden, yolumdan, bu yol benim yolumdur, yüz çevirirse feleyse minni, o benden değildir buyurdu. İşte değerli kardeşlerim, ölçü bu. Her şeyi hayatımızdaki emanet bize edilen her şeyi bir ölçüde, bir dengede yürütmekle biz memuruz. Yoksa aşırılık dediğimiz ifrat ve tefrit özellikle ibadet hayatında, dini hayatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tarafından reddedilmiş. Buna rağmen maalesef tarih boyunca Müslümanların içinde ifrata ve tefrite, yani aşırılığa, ölçüsüzlüğe sapanlar çok olmuş ve onların Müslümanlara verdiği zararın haddi hesabı olmamış. Onun için İslam denge dinidir. İslam ölçü dinidir. İslam'ın dışındaki diğer dinler gibi hatta ve hatta ehli kitap diye nitelendirilen ve bir statü kazandırılmış olan, özü vahye dayanan ama sonradan tahrif olan Hristiyanlık ve Yahudilik gibi Değildir. İslam'da ruhbanlık yoktur. İslam'da aşırıya, dünyadan elini eteğini çekip tamamen kendini bir mabede, bir mescide, ibadete verme dediğimiz olay yoktur. Hayatın içinde, insanlığın içinde bulunduğu durumu görerek, halkın içinde hakla beraber olma. Halkın içinde hakkı yaşama ve söyleme, insanlara gösterme. Yoksa ben bir Müslüman olarak toplumdan uzaklaşayım, evime çekileyim, dağlara, bağlara, obalara, mahzene kendimi kapatayım yaklaşımı doğru bir yaklaşım değildir. Esasında baktığımız zaman Yahudi ve Hristiyanlar niçin saptılar? Dalalete neden dolayı düştüler? İhdinas sıratal mustakim, sırat-ı mustakim, istikamet, Allah'ın gösterdiği yol, Hazreti Adem'den günümüze kadar aynıdır, bellidir. Ama ne oldu? Sıratallezine en'amte aleyhim. İşte sırat-ı müstakimde olanlar kimlerdir? Allah'ın nimet verdiği, o nimetini kendinde gördüğü, şehitler, salihler, sıddıklar, bunlar bunu ne yapmışlar? Göstermişler. Ama bundan sapanlar, gayril mağdub aleyhim, gazaba uğrayan, Allah'ın ayetlerini değiştiren, peygamberlerini katleden ve daha sonra bir takım uydurma din adamları, hahamlarıyla, o hahamlar tabiri caizse kendilerini Allah'ın hüküm koyucu yerine sokarak kendi hevai heveslerinden kaynaklanan hususları insanlara sanki Allah'tan gelmiş gibi empoze eden, İşte büyük sapma, gazaba uğrama, aşırılığa gitme. İsrailoğullarında, Yahudilerde, veleddallin, bir de dalalete düşen Hristiyanlar. Hristiyan dünyası bugün neye itibar ediyor? Hz. İsa aleyhisselam tevhidi getirdiği halde onlar nasıl tevhidi teslise, baba oğul kutsal ruha dönüştürerek öyle bir itikada topyekün neredeyse sarılmışlar ve bunu devam ettiriyorlar. Ruhbanlaşma Allah'ın gönderdiği dinde mevcut mu? İnsan fıtratına aykırı değil mi? Bütün bunların hepsi insanlığın bir tecrübesi olarak bizim önümüzde durmuyor mu değerli kardeşlerim? Bugün de aynı şeylerin üzülerek devam ettiğini görüyoruz ve biz Müslümanlara burada elbette büyük vazifeler, görevler düşüyor. Bakınız Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine bu meyanda bir cümlelik ifadelerinde bize nasıl ikazda bulunuyor? İnnet dine yusrun. İnnet dine yusrun. Muhakkak ki din kolaylıktır. İslam kolaylıktır. Ama velen yuşaddet dine ahadun illa galebehu. Sizden birisi kalkar çıkar, bütün takatını kullanaraktan kendini dinin emir ve yasaklarının ötesine taşıma gayretini zorlamasını gösterirse din, Allah'ın dini ona galebe çalar. Onu yener. Onun altında ezilir kalır. Ve bunu deneyenler, buna yönelenler hep tarumar olmuştur. O halde feseddidu, dosdoğru, Allah'ın gösterdiği o denge üzerinde olun. Ve karibu, o şekilde Allah'a yaklaşınız. Ve ebşiru, ve müjdeleyiniz.
Bugün biz Müslümanların dini temsil sadedinde insanlara hem kavlimizle hem lisanı halimizle en çok dikkat etmemiz gereken Rabbimizin ve onun gönderdiği o rahmet elçisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemediği, istemediği, göstermediği şeyleri, hususları insanlara sanki söylemiş gibi, sanki göstermiş gibi takdim etmememizdir. Burada son derece hassas olmamız, dikkatli olmamız icap ediyor. Rabbimiz Maide suresinin ayetinde bize şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, imanının farkında olanlar, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu leküm. Allah'ın size helal kılmış olduğu temiz ve pak olan nimetleri kendinize haram kılmayın. Allah'ın helal kıldığını niçin kendinize <coughs> ve başkalarına yasaklıyorsunuz? Bu yanlıştır. Hüküm koyma, din hakkında hüküm koyucu Allah'tır ve Resulüdür. Onun dışında şu helaldir, şu haramdır bir kişinin deme lüksü olamaz. Hayatınızda hayatiyetinizi devam ettireceğiniz yiyecek, içecek, giyecek ne varsa bunlar noktasında da aynı şey geçerlidir. O zaman burada Allah'ın ve Resulünün koymadığı Bir hükmü birisi çıkıp koyuyorsa aşırıya kaçıyor demektir. Sınırları, Allah'ın sınırlarını ihlal ediyor demektir. Halbuki ayetin devamında Rabbimiz وَلَا تَعْتَدُوا, haddi aşmayın. Allah'ın hududunu çiğnemeyin. İnna Allaha la yuhibbul mu'tedin. Muhakkak ki Allah haddi aşanları, aşırıya kaçanları sevmez. Bu tavır ve tutum Allah'ın reddettiği bir tavırdır. O zaman bizde bunun kırıntısı dahi olmaması icap eder değerli kardeşlerim. Her konuda bu böyledir. Günlük hayatımızda, toplumsal hayatımızda, ferdi hayatımızda, yapmış olduğumuz mücadelede, çalışmalarımızda ölçüsüzlük, dengesizlik, aşırılık, hedefe varmada maksadın hasıl olmasında en büyük engeldir. Bakara suresinin şu ayeti, cihatla alakalı 190 numaralı ayet, bize bir ölçüyü, cihatta dahi İslam o mücahitlere ne kadar güzel ölçüler getiriyor. Mücadelenizi bile güzel. Müslüman mücadelesini ve mücahedesini bile güzel, Allah'ın gösterdiği ve istediği şekilde yapacak. وَقَاتِلُوا ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ. Sizinle savaşanlarla Allah yolunda siz de savaşın. Ama وَلَا تَعْتَدُوا, aşırıya gitmeyin. Aşırı, yani bir topluluğa karşı olan kininiz, öfkeniz sizi adaletsizliğe, zulme, aşırılığa sevk etmesin. Yine aynı şekilde ayetin sonu اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَد۪ينَ. Doğrusu Allah aşırı gidenleri sevmez. O zaman kıymetli kardeşlerim, yol Ümmete gösterilen yol, Allah'ın ve Resulünün gösterdiği yol, itidal yoludur. Denge yoludur. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Ey bizim Rabbimiz, bize dünyada da ahirette de hasene, iyilik, güzellik, huzur, barış, saadet ve selamet ihsan eyle. Dünyamız da huzurlu olsun, ahiretimiz de saadet yeri haline dönsün. Onun için bizim yapmamız gerekenler var. Dikkat etmemiz gerekenler var. Dini mübini İslam'ı önce kendimiz en doğru şekilde kavramamız gerekiyor. Doğru anladığımız o dini yaşamamız gerekiyor. Yaşadığımız o dini insanlara davet yaparak onların da oraya teveccüh etmesini, o hidayetten, o rahmet deryasından yudumlamalarını sağlamamız gerekiyor. Maide suresinin ayetine bakın. 77 numaralı ayeti. Kul ya ehlel kitabi, de ki ey ehli kitap, la taglu fi dinikum gayrel hakkı. Dininizde gerçeğin sınırlarından taşarak aşırılıklara düşmeyin. Hakikat, dinin hakikatinden kopmayın. Ve la tettebi'u ehvâe kavmin kad dallu min qablu ve adallu kesiren ve dallu an sevâis sebil. Daha önce kendileri saptığı gibi pek çoklarını da saptırmış ve hala da düz yoldan sapmaya devam eden bir topluluğun hevai hevesine, arzularına, keyiflerine tabi olmayın. Allah Azze ve Celle ikaz ediyor ehli kitabı ve onlar maalesef Allah'ın uyarısına kulak asmadılar ve dalalete, hidayetten saptılar, istikametten saptılar, hakikatten koptular. Esasında Onlara bakarak biz de ümmeti Muhammed olarak buradan kendimize dair hisseler, dersler çıkarmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu iki hadisiyle sohbetimi nihayete erdirmek istiyorum. Buyurmuşlar ki, şüphesiz bu din kolaydır. Bir kimse din hususunda kendini zorlarsa din ona galip gelir. Yani o kimse eğilip büsbütün amel etmez hale gelir. Öyleyse itidalden ayrılmayın. Yine bir başka rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam orta yolu tutunuz. Orta yolu, vasat ümmet. Amellerinizi kemale yaklaştırınız. Sabahleyin zeval ile akşam arasında ve bir parça da gece çalışınız. İtidalden ayrılmayınız, maksada erişirsiniz buyurmaktadırlar. Velhasılı sözün özü ve özeti Bakara suresinde Rabbimizin bu ümmete yaptığı tanımlama ile bitirelim. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ ümmeten vasaten. Sizi biz vasat, orta, mutedil bir ümmet yaptık. Şahitliğiniz, insanlığa şahit olmanız açısından bu çizgi sizin çizginizdir. Biz ümmeti Muhammed'e Rabbimiz bunu bildiriyor. O halde kardeşlerim, Allah aşırıya gidenleri sevmez. Allah kendi gösterdiği ve öğrettiği yolda ve yönde yürüyenlere nusretini inam eder. Biz de o şekilde olmaya gayret gösterirsek Rabbimizi memnun ederiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çizgisinin de bu olduğunu daha iyi idrak etmiş oluruz.
Bu duygularla tekrar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Cumanız mübarek olsun kardeşlerim.